Merhaba dostlar. Bugün buzdolabımızdaki kötü kokuları nasıl gidereceğimizi öğrenmek için bir video hazırladım. Şimdi arkadaşlar elimizde üç parça ürünümüz var. Bunun bir tanesi saf alkol, ikincisi kömür, bildiğimiz mangal kömürü, üçüncüsü ise süt arkadaşlar. Buzdolabının kokusu neden olur onu önce size açıklayayım. Buzdolabının içerisinde bakteriler yaşar. Yani içerisine koyduğunuz ağzı açık e, yemeklerden, etten sızan sudan e, bunlar e, buzdolabının içerisinde kalarak bakteri oluşturur. Bu bakteriler de kokuya yol açar arkadaşlar. Öncelikle buzdolabımızın fişini çekip e, iç yüzeylerini tamamen eczaneden alabileceğiniz saf alkolle bir peçetenin üzerine döküp güzelce siliyoruz arkadaşlar. Komple dolabı boşaltıyoruz. Bütün raflar, bütün gözler, e, buzluk kısmı dahil e, saf alkolle siliyoruz. Ve kapakları açık bir şekilde bir yirmi dakika kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Çünkü alkolün uçması gerek. Alkol uçucudur. Daha sonra buzdolabının içerisinde e, yapmamız gereken iki şey var. <clears throat> Ya bir parça kömür koyacağız ya da ağzı açık bir bardak süt koyacağız. Kömür <clears throat> nemle birlikte buzdolabının içerisindeki kötü kokuları içerisine hapseder. Süt de aynı şekilde arkadaşlar. Ağzı açık bir bardak süt e, buzdolabının içerisindeki kokuları çeker. Bazen ağzı açık e, süt koyduğumuzda bile hani bir buzdolabı kokusu sinmişlik tadı kokusu gelir. E, bundan dolayı arkadaşlar ağzı açık olarak koyduğunuz sütü kesinlikle ve kesinlikle içmiyoruz. Şimdi hemen bakalım. E, buzdolabımızın içerisini alkolle bir silelim. E, ondan sonra kömür veya sütü nereye koyacağımızı göreceğiz arkadaşlar. Hemen şunları alıyoruz. Saf alkolümüz elimizde. Kapağını açıyorum. Peçetenin üzerine döktükten sonra artık dolabımızı silmeye hazırız. Evet arkadaşlar, e, dolabımızı temizledik. E, şimdi yapmamız gereken e, benim e, buzluk kısmım, yani buzdolabım e, farklı bir model. Buzluk kısmım alt kısımda. Şöyle ben size de göstereyim. Hemen şu şekilde. Buzluk kısmı altta. Meyve sebze kısmı yukarıda arkadaşlar. Ee, hemen şimdi ne yapıyoruz? Sütümüzü alıp uygun bir yere koyabiliriz. Yani bir bardak sütümüzü alıyoruz ve Bir bardak sütümüzü alıyoruz ve böyle bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Yani dolabın arka kısımlarına da koyabilirsiniz. Ee, daha mantıklı olur. Neden diyeceksiniz? Ön tarafta dökülme olayı var ve kesinlikle bu sütü içmiyoruz arkadaşlar. Sıra geldi kömürümüze. Kömürümüzü nasıl bir yere koyabiliriz? Arkadaşlar kömür de şöyle buzdolabımızın kapağındaki bir göze koyabiliriz. Buzdolabımız sinyal vermeye başladı. Ee, buzdolabımızın kapağını bayağı bir süre açmıştık. Açık kalmıştı temizlerken alkolle. Onun için içerisindeki sıcaklık yükseldi. Hatta ünlem işareti yakacaktır birazdan e, dijital ekranda. E, bu şekilde arkadaşlar. Zaten altla üst birbirine bağlantılı yani. Bu dolaplarda, no frost dolaplarda buzluk kısmı soğutur. Bir fan yardımıyla bunu sebzelik bölümümüze aktarır. Yani siz buraya koyduğunuz e, kömür veya da süt arkadaşlar içerisinde hava dolaşımı olduğu için buzluğu da etkileyecektir. E, alkolle temizledikten sonra buzdolabımızın içerisini havalandırıyoruz dediğim gibi. Ondan sonra e, kömür ve sütümüzü ekliyoruz. Sadece kömür de koyabilirsiniz, sadece süt de koyabilirsiniz. E, şöyle de bir durum var. Bu süt arkadaşlar e, koku gidinceye kadar e, bir iki günde bir değiştirin. Yani sütü boşaltın, çöpe boşaltın. Tekrar yeni bir yarım bardak, bir bardak kadar süt koyun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız yolda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.